Merhaba, ben Destan Çırakoğlu. TED Üniversitesi Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kariyer merkezimizi iş dünyası ve öğrenci arasındaki köprü olarak tanımlayabilirim. Okulumuza girdiğimiz andan itibaren bizlere sağladığı kariyer öncüleri seminerleri ve çeşitli eğitimlerle birlikte iş dünyasına bir adım daha önde başlamamızı sağlıyor. Üniversitede ve hatta mezun olduktan sonra da yararlanabileceğimiz mentor mentee programı ile birlikte yüksek lisans, burs ve iş bulma gibi süreçleri kendi yaşıtlarımızla birlikte değerlendirme fırsatını yakalıyoruz. Eğitim hayatımız devam ederken yapacağımız stajlarda ve daha sonrasındaki iş bulma serüvenimizde yine bizlerden desteğini esirgemiyorlar. Şu anda yapmış olduğum stajın sigortası okulumuz tarafından karşılandı. Bu da aslında birçok firmaya önümde hiçbir engel olmadan başvurmamı sağladı. Bu adımların hepsini kendi okulumun sınırları içerisinde attığını söyleyebilirim. Her yıl Mart ayında düzenlenen Wanted Kariyer ve İş Fuarı'nda sektörde önemli olan firmalarla bir araya geliyoruz. Firmaların düzenlediği eğitimler, seminerler ve iş görüşmeleriyle birlikte sektör hakkında daha fazla bilgi sahibi oluyoruz. Bu sayede yöneticilere staj görüşmemiz ve iş görüşmelerimiz için gerekli olan C V'yi elden verme ve ayrıca onlarla sohbet etme imkanına sahip oluyoruz. TEDÜ Kariyer Merkezi ile birlikte profesyonel hayata geçiş artık çok daha kolay.